Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle üçüncü ünitemize başlıyoruz. Ünitemizin ismi Cartoon Characters. Hmm. Cartoon ne demek acaba? Çizgi film. Cartoon. Character ise Türkçe'de de kullanılan karakter kelimesi. Yani çizgi film karakterleri diye bir ünite ismimiz var. Biz bu ünitede expressing ability and inability, yani ability dediğimizde yetenek, beceri, bir şeyi yapabilme, inability dediğimizde ise bir şeyi yapamama anlıyoruz. Bunları öğreneceğiz. Nasıl ifade edebileceğimizi öğreneceğiz. Talking about possessions, yani sahipliklerden bahsedeceğiz çocuklar. İşte bu benim, onun ya da işte bu Jack'in arabası gibi e, sahiplik bildiren ifadeleri göreceğiz. Ayrıca da basit sorular yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak bir dinleme etkinliğiyle başlıyoruz. Listen and follow. Listen, dinle ve takip et. Follow. Evet, hemen dinleyelim.
Wow, that's a beautiful piano. Can you play the piano, Patty? No, I can't.
Evet, şimdi yazıya da bakabiliriz. Wow, that's a beautiful piano. Diyor ki that. That kelimesi şu ya da o diye çevirebileceğimiz bir kelime. Bir şey genelde uzaktayken böyle kullanırız. Ne diyor? O güzel bir piyano. Daha sonra can you play the piano, Patty? Piyano çalabilir misin, Patty? Can. Bakın, can'le başlayan bir soru var ve bir şeyi yapabilir misin diye soruyoruz. Piyano çalabilir misin? Bakalım ne cevap vermiş? No, I can't. No, I can't. No, I can't da diyebiliriz çocuklar. Bu kelimeye can't da diyebiliriz. Hayır, yapamam diyerek cevap vermiş. Şuna da dikkat edelim. Can'le soruldu soru, can'le cevap verildi. Sadece olumsuz yapıldı. Bir sonraki alıştırmaya bakalım.
Whose piano is it? It's Bob's piano. He's my brother.
Evet, yazımızı da görelim. Whose piano is it? Whose. Bu ünitede öğreneceğimiz önemli soru kelimelerinden biri. Kimin? O kimin piyanosu diye soruyor. Whose? It's Bob's piano. He is my brother. O Bob'un piyanosu. O benim erkek kardeşim. Bakın, bir kişinin sahip olduğu bir şeyi ifade ederken ismini yazıp kesme işareti koyup S koyarak onun anlamı katabiliyoruz. Yani mesela burada Bob'un anlamı katmış olduk. Ne yaptık? Kesme işareti S. Bob'un piyanosu. Ayrıca burada sahiplik bildiren bir başka kelime de aslında my. O benim erkek kardeşim. Devam edelim. Hemen dinleme başlıyor. Dikkatli olalım çocuklar.
I see. But I can play the drum. Here's my drum. Listen. Oh, no! Stop it, Patty.
Evet. I see, anlıyorum. I see. Böyle bir ifade var çocuklar. See kelimesi normalde görmek demek. I see dediğimizde ise anlıyorum anlamına geliyor. But I can play the drum. Ben ama ben davul çalabilirim. But, ama. Bakın burada can kelimesi bir şeyi yapabildiğimizde kullandığımız bir ifade. I can play the drum. Here is my drum. Bu benim davulum diyor. Listen, dinle. Fakat arkadaşı onu yapmamasını söylüyor. Stop it. Evet, başka bir dinleme etkinliğiyle devam ediyoruz. Listen and point at the pictures. Dinle ve resimleri göster diyor. Hemen ilk dinlememizi yapalım.
Sonia can dance.
Ne dedi? Bu karakterlerden hangisini söyledi? Sonia can dance.
Sonia can dance.
Sonia can dance. Bakın, Sonia'nın yapabildiği bir şeyi söylüyor. O yüzden ne kullanıyor? Can. Sonia can dance.
Mask Boy can ride a horse.
Kimi söyledi? Mask Boy can ride a horse.
Mask Boy can ride a horse.
Evet, Mask Boy can ride a horse. Yani Mask Boy ata binebilir. Can yine bu defa Mask Boy'un yapabildiği bir şey söyledik.
Roosty can play the piano.
Evet, şimdi kimi söyledi acaba? Rusty.
Roosty can play the piano.
Rusty can play the piano. Yani Rusty piyano çalabilir. Yine can kullandık. Çocuklar, play kelimesi normalde biliyorsunuz oynamak olarak daha çok karşımıza çıkıyor. Ama ardından bir müzik aleti verilirse, burada piyano verilmiş, o zaman çalmak, piyano çalmak şeklinde onu çevirebiliyoruz.
Speedy can fly.
Evet, Speedy.
Speedy can fly.
Speedy can fly. Hmm, Speedy uçabilir. Can fly. The last one.
Voice Boy can sing songs. Voice Boy can sing songs.
Voice boy can sing songs. Voice boy şarkılar söyleyebilir. Can, yine can kullandık ve bu karakterin, karakterlerin hepsinin yapabildiği bir şey söyledik. Evet, üçüncü dinleme etkinliğimize devam ediyoruz. Listen and number. Ne diyor? Dinle ve numaralandır. Click the correct circle. Hadi bakalım dinleyelim.
One. Dive.
Evet. One. Dive. Dive. Hemen şöyle görebiliriz. Dive, dalmak demek. Bu durumda hangisini seçiyoruz? The first one is dive. Dalmak.
Two. Carry a bag.
Two. Carry a bag. Carry a bag. Yani çanta taşımak. Carry a bag. Bu durumda two.
Three. Take photographs.
Take photographs. Yani fotoğraf çekmek. Take photographs. O zaman da bunu işaretliyoruz.
Four. Play tennis.
Four. Play tennis dediği için ne yapıyoruz? Bunu işaretliyoruz.
Five. Catch the ball.
Catch the ball. Yani topu yakalamak. Catch the ball. Evet çocuklar, bu bölümü iki öğrencinin yapması isteniyor. Ne yapıyoruz? Örnekteki gibi kısa diyaloglar yapacağız. Bir dinleyelim.
I can play football. Can you play football?
No, I can't, but I can swim.
Evet. I can play football. Ne diyor? Can kullandı. Yapabildiği bir şey söyledi. I can play football. Ben futbol oynayabilirim. Can you play football? Soru sorarken ise can'i başa aldık. Can you play football? Sen futbol oynayabilir misin? Tabii ki you koyduk ve karşımızdaki kişiye sorduk. Bize ne cevap verdi? No, I can't. Hayır, yapamam. But, ama I can swim. Yüzebilirim. Evet, yapabildiğimiz şeyi söylerken can, yapamadığımız şeyi söylerken ise can't olumsuzunu kullanabiliyoruz. Alttaki kelimelerle bir örnek diyaloglarımıza da bakalım. I can fly a kite. Ben uçurtma uçurabilirim. Can you fly a kite? Sen işte uçurtma uçurabilir misin? No, I can't. But I sing. Ama şarkı söyleyebilirim. Bu şekilde de bir şey yapamam dedikten sonra but, ama diyerek başka yapabildiğimiz bir şeyi ifade edebiliyoruz. Hemen görelim. I can paint pictures. Ben resimleri boyayabilirim. Can you paint pictures? Sen resimleri boyayabilir misin? No, I can't. But I can climb a tree. Hayır, yapamam ama ağaca tırmanabilirim. I can climb a tree. And the last one, I think. I can take photos. Fotoğraf çekebilirim. Can you take photos? No, I can't. Hayır, yapamam. But I can do puzzles. Puzzle yani yapboz yapabilirim diyor. Yine bir dinleme etkinliğiyle devam ediyoruz. Listen and follow. Ne diyor? Dinle ve takip et. Hadi dinleyelim.
One. That's Aisha's balloon. It's her balloon.
Evet. That's Ayşe's balloon. Şimdi şu diyerek ya da o diyerek that kullandığımızda onu anlıyoruz. O Ayşe'nin balonu.
Şurada ilk gördüğünüz kesme işareti ise aslında is kısaltılmış çocuklar. That is. Yani orada bir kısaltma yapılmış. Önceki alıştırmalarda gösterdiğim gibi Ayşe'nin balonu diyeceğimizde ne yaptık? Ki Ayşe yazdık, ismi yazdık. Kesme işareti koyduk, S koyduk, Ayşe'nin demiş olduk. Devamına da bakalım. It's her balloon. Burada ise o onun balonu derken e, onun demek için kadınlarda her kullanıyoruz. Bakın buraya da her koyduk. Devam edelim.
Two. That's Ali's bike. It's his bike.
Evet. That's Ali's bike. It's his bike. Burada da bir erkek var. Bakın Ali'nin bisikleti derken Ali yazdık. Kesme işareti koyduk. Yine S yani S harfimizi koyduk. Ali'nin anlamı katmış olduk. Bir de az önce Ayşe'de olduğu gibi onun demek için bakalım erkeklerde ne kullanıyoruz? It's his bike. His. Bakın erkeklerde onun derken his kullanıyoruz. O onun bisikleti.
Three. This is my kite.
This is my kite. Bakın gayet bana yakın elimde olan bir uçurtma var. Bu diyorum. This is my kite. Bu benim uçurtmam.
Four. This is your pencil.
Ne diyor? This is your pencil. Karşımızda konuştuğumuz biri var. Bu senin kurşun kalemin demek için. Bakın yine bu dedik. This is your. Your senin. Bu senin kurşun kalemin. Evet, bakın burada da bir diyalog görüyoruz. Hemen dinleyelim çocuklar.
Is this your pencil case?
No.
Whose is this?
It's Oya's pencil case.
Is this your pencil case, Oya?
Yes, it is.
Evet. Şimdi çocuk geliyor önce diyor ki is this your pencil case? Your. Neydi? Az önce görmüştük. Senin. Bu senin kalemliğin mi? Is this your pencil case? Ne cevap veriyor arkadaşı? No. Sonra şu soruyu soruyor. Whose is this? Whose? Whose sorusu kimin demek. Bu kimin? Whose?
It's Oya's pencil case. O, Oya'nın kalemliği. Bakın, Oya'nın derken kesme işareti S koyduk. Daha sonra e, Oya'ya geliyor. Is this your pencil case, Oya? Bu senin kalemliğin mi Oya? Your. Neydi? Senin. Yes, it is diyerek de Oya cevap veriyor. Evet, bu bölümde de az öncekine benzer diyaloglar yapacağız. Ee, hemen bakalım. Is this your school bag? Bu senin okul çantan mı? Your school bag. Daha önce de öğrenmiştik. No. Whose is this? Bu kimin? Whose? Bu soru bu ünitede çok önemli. Kimin? It's Cindy's bag. O Cindy'nin çantası. Is this your school bag, Cindy? Yes, it is. O da evet diyerek cevap veriyor. Is this your book? Bu senin kitabın mı? No. Whose is this? Bu kimin? It's Andy's book. Bu ya da o Andy'nin kitabı. Is this your book, Andy? Bu senin kitabın mı, Andy? Yes, it is. Evet, öyle. Is this your crayon? Bu senin boya kalemin mi? No. Whose is this? Bu kimin? It's Esra's crayon. Bu ya da o Esra'nın boya kalemi. Is this your crayon, Esra? Bu senin kalemin mi, Esra? Yes, it is. Is this your pencil case? Bu senin kalemliğin mi? No. Whose is this? It's Sema's pencil case. O Sema'nın kalemliği. Is this your pencil case, Sema? Bu senin kalemliğin mi Sema? Yes, it is. Evet, öyle. Evet, bir başka dinleme etkinliğiyle devam ediyoruz. Listen and follow. Dinle ve takip et. Hemen dinleyelim.
Hello, this is my car. I can drive my car. Vroom, vroom, vroom.
Evet. Hello, merhaba. This is my car. Bu benim arabam. My, benim. I can drive my car. Arabamı sürebilirim. Vroom vroom diyerek de bu sesi çıkarmaya çalışmış. Devam edelim.
This is my drum. I can play my drum. Listen. Boom, boom, boom.
This is my drum. I can play my drum. Listen. Evet, bu benim davulum. I can play my drum. Davulumu çalabilirim. Dinle. Bum bum diyerek o da sesini çıkarmış.
Hey, this is my ball. I can play with my ball. Look.
Hey, this is my ball. Bu benim topum. I can play with my ball. Topumla oynayabilirim. Bak, look diyor. Evet. Devam ediyoruz. This is my book. I can read my book. Örnekler ver diyor. Burada da biz bir örnek görmüş olduk. Ne diyor? Bu benim kitabım. I can read my book. Kitabımı okuyabilirim. Evet, bu bölümde de bakın bir kişi bir şey söylemiş. Biz de benzer diyaloglar yapacağız.
This is Melanie. This is her racket. She can play tennis.
This is Melanie. Bu Melanie. This is her racket. Bu onun raketi. She can play tennis. O tenis oynayabilir. Her. Kadınlarda onun derken ne kullanıyorduk? Her. This is Tina. This is her bike. She can ride a bike. Bu Tina. Bu onun bisikleti. Bakın her. She can ride a bike. O bisiklet sürebilir. This is Amy. Bu Amy. This is her book. Bu onun kitabı. She can read a book. O kitap okuyabilir. This is Mary. Bu Mary. This is her skateboard. Bu onun kaykayı. She can skateboard. O kaykayda kayabilir. This is Peter. This is his ball. Bu onun topu. He can play football. O futbol oynayabilir. Erkeklerde onun derken his kullanıyorduk.
This is Ayşe. Bu Ayşe. This is her kite. Bu onun uçurtması. She can fly a kite. O uçurtma uçurabilir. Evet, bu bölümde ne söylüyor? Read and match. Oku ve eşleştir. Biz aynı zamanda dinleyeceğiz. Hemen dinleyelim.
This is my kite. I can fly my kite.
Evet, hangisini seçiyoruz? This is my kite. Bu benim uçurtmam. I can fly my kite. Uçurtmamı uçurabilirim.
Two.
This is my bike. I can ride my bike.
This is my bike. Bike neydi? Bisiklet. Bu benim bisikletim. I can ride my bike. Bisikletimi sürebilirim.
Three.
This is my guitar. I can play my guitar.
This is my guitar. Yani bu benim gitarım. Ben gitarımı çalabilirim.
Four.
This is my puzzle. I can do my puzzle.
Evet, ne diyor? Bu benim yapbozum, puzzle'ım. Ben yapbozumu yapabilirim ya da puzzle'ımı yapabilirim. Listen and sing. Dinle ve şarkı söyle. Evet çocuklar, şimdi dinleyeceğiz ve şarkımızı söyleyeceğiz. Şarkının sözleri yüz elli birinci sayfada var. Ama zaten şimdi altta da geçecek. Siz oradan da takip edebilirsiniz. Hadi dinleyelim.
Hey, Peter Pan. Hey, Peter Pan. Can you fly? Can you dive?
Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can.
Hey, Spider-Man. Hey, Spider-Man. Can you climb? Can you ride?
Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can.
I love all the cartoons. I love all the Cartoons. Let's watch and have fun with the cartoons.
Evet çocuklar, şarkımızı dinledik. Beğendiniz mi? Evet, beğendiyseniz tekrar geri alıp dinleyebilirsiniz. Evet, bu bölümde bir çizgi film karakterimiz var. Kendisini tanıtıyor. Biz de aşağıdaki soruları kullanacağız. Önce bir dinleyelim.
Hello. I am Harkangel. I am a superhero. I have strong eyes. I have a magic suit. I can change my shape easily, and I can fly.
Ne diyor? Hello, merhaba. I am Harkangel. Ben Harkangel. I am a superhero. Ben bir süper kahramanım. I have strong eyes. Güçlü gözlerim var. Strong, güçlü. I have a magic suit. Yani büyülü, sihirli bir kıyafetim var diyor. I can change my shape easily. Şeklimi kolaylıkla değiştirebilirim. Kolayca değiştirebilirim. And I can fly. Ve uçabilirim. Evet çocuklar, şimdi bu soruları soralım ve cevaplarına bakalım.
One,
What's his name?
Onun adı ne?
His name is Harkangel.
His name is Harkangel. Onun adı Harkangel.
two,
Is he a superhero?
Is he a superhero? O bir süper kahraman mı?
Yes, he is.
Yes, he is. Evet öyle.
three,
Can he fly?
Can he fly? O uçabilir mi?
Yes, he can.
Yes, he can. Evet.
four.
What can he do?
What can he do? O ne yapabilir?
He can change his shape easily, and he can fly.
He can, can şuraya yazılmamış ama. He can change his shape easily. O şeklini kolaylıkla değiştirebilir ve uçabilir. Bu şekilde. Evet çocuklar, bu bölümde de bir proje yapmamız isteniyor. Draw an imaginary hero with superpowers. Ne diyor? Böyle süper güçleri olan bir hayali bir karakter çizin diyor. Örneğimiz de var. Bakalım.
Hello. I'm Green Man. I can fly, and I can be invisible.
Hello, I'm Green Man. Ben Green Man. I can fly. Uçabilirim ve I can be invisible. Görünmez olabilirim. Siz de kendi hayali karakterinizi çizip konuşturabilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, hepsi bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.